Selam arkadaşlar. 6 Mart Çarşamba günü. Akşam üzeri, akşam saatlerinde aslında Balık Burcu'nun 15 derecesinde bir yeni ay meydana gelecek ve bu yeni ayda Neptün başrol oynuyor olacak arkadaşlar. Bireysel anlamda hani bu yeni ay bizlere birazcık daha içe dönük olmak, birazcık daha sessiz, sakin, yumuşak, naif, duygusal, romantik bir modda olmak ihtiyacı içinde olacağımızı gösteriyor. Allah'ım, hani kelimenin ettirgeni ıvırı zıvırı, yani böyle bir cümle yok yani. Dünyanın en bozuk ve en anlamsız cümlesini söyledim şu an. Neyse. Daha böyle verimli olmak isteyeceğiz, içe dönük olacağız. Bilinçaltı konularıyla çok ilgilenebiliriz, terapilerle ilgilenebiliriz. Biz bu yeni ayla birlikte özellikle hayal gücümüz, yaratıcı tarafımız çok güzel çalışabilir. Bu yeni ayla birlikte özellikle arkadaşlar. Gerçeklerden çok fazla uzaklaşmamakta fayda var aslında. Çünkü işin içerisinde balık var ve balığın olmuş olduğu yerde her zaman böyle bir sis perdesi arkasından böyle bir hayata bakma, gerçeklerden uzaklaşma, bir hayal dünyasında yaşama hali vardır. Ve bu yüzden de genelde bazı gerçekler, görmemiz gereken gerçekler kör noktalarımıza düşebilir ve göremeyebiliriz. O yüzden bizim aslında bu yeni ay zamanı biraz daha böyle dikkatli olmamız gerekiyor. Biraz dediğim gibi hani kendi kabuğumuza çekilmek isteyebiliriz. Çok fazla böyle sorumluluk almak istemeyebiliriz. Hayır deme mekanizmamız böyle çok böyle kuvvetli çalışmayabilir. O yüzden de hani biraz hani kime evet, kime hayır diyeceğinizi çok doğru seçiyor olmanız gerekiyor aslında bu yeni ayla birlikte. Biraz böyle hatta sorumluluklardan kaçmak bile isteyebiliriz. Yani sorumluluk alma ihtiyacımız artabilir. Yaratıcı çalışmalar yapmak, resim kursu, işte sanatla ilgili bir şeyler, drama ile ilgili bir şeyler, müzikle ilgili bir şeyler. Hani bunlarla ilgili böyle kurslara, eğitimlere başlamak için, gerçi Merkür Retro ama hani yine de hani en azından başlanır, böyle bir başlangıç olur en azından hayatınızda. Biraz böyle duygusal anlamda dağılmaya biraz müsait olduğumuzu, odaklanmakta, belli bir nokta, belli bir konuya odaklanmakta zorlanacağımızı gösteriyor açıkçası. <clears throat> Sağlık olarak özellikle duygusal anlamda bizi etkileyen konuların hassasiyetleri daha fazla artar. Alınganlıklar yapabiliriz arkadaşlar. Enfeksiyonlar bu aralar çok fazla artış gösterebilir. Bağışıklık sistemini birazcık daha <clears throat> güçlü tutmamızda fayda var açıkçası. Sindirim sistemi, bağırsaklar özellikle bu yeni ayda daha böyle hassaslaşabilir. Ayaklarla ilgili tedaviler söz konusu. Ayakkabı alacaksanız dikkat edin. Ayaklarınızla ilgili işte atıyorum bilek burkulur, o olur, bu olur falan. Biraz bir ayakların biraz daha böyle hassas olduğu bir yeni ay zamanı bizleri bekliyor. Tam da bu yeni ay süresi içerisinde hafta boyunca, önümüzdeki 10 gün boyunca içeceğiniz sigara, alacağınız alkol iki kat etki edecektir arkadaşlar.
Bilginiz olsun. O yüzden daha böyle tenzilatlı illa tüketiyorsanız böyle şeyleri biraz daha tenzilatlı, daha indirimli, <clears throat> daha az tüketmenizde fayda var açıkçası. Yine romatizmalar, varsa romatizmal problemleri olanlar bu yeni ay zamanı bunların şikayetleri artabilir. Bilginiz olsun. Hani bunun için hani hangi koşullar gerekiyorsa fiziki bilmiyorum çünkü. Hani bunları sağlamanızda şimdiden fayda var arkadaşlar. Tabii ki bu yeni ay içerisinde işin içerisinde Neptün var. Bu zehirlenmelerle alakalıdır. O yüzden de yediğiniz içtiğiniz gıdaları alışveriş yaparken reyonlardan ürünler alırken son kullanım tarihlerine, işte ilaç kullanırken son kullanım tarihlerine dikkat edin. İlaçların yan etkileri artabilir. Kullanırken dikkat etmenizde fayda var açıkçası. Ve dediğim gibi işin içerisinde Neptün var bu yeni ay içerisinde. Ve Neptün olduğu için çünkü Neptün de aslında neydi? Neptün aslında Poseidon. Yani denizler tanrısı, Yunan mitolojisine göre 3 mızraklı tanrı Poseidon. Burada tabii ki bir kurban kurtarıcı ilişkisi söz konusu olacak Neptün olduğu için işin içerisinde. Fakat şimdi şunu unutmayın. Birini kurtarmaya çalışırken ve kendinizi birine adarken, bir şeye adarken, bir kuruma, bir insana, bir topluluğa adarken kendinizi ve kurtarmak için özellikle ondan sonra bunu gerçekleştirmeye çalışırken şöyle bir şey çıkıyor ortaya. O kadar karşı tarafa adıyorsunuz ki kendinizi, yani adıyorsak hepimiz yapmıyoruz tabii de hani o kadar böyle adanıyor ki adıyoruz ki kendimizi karşı taraf için, partner için bazen yeri geldiği bir şey yapmak için kendimizi unutuyoruz. İşte bu Neptün biraz bunu gösteriyor. Yani burada bir kurban kurtarıcı ilişkisi. Yani kendinizi anlamsız böyle bir şeyler için kurban etmeyin. Yani kendinize biraz daha öncelik tanımanız gerekiyor kısacası. Hani anlatmaya çalışıp 40 saat anlatmaya çalışıp şu. Kendinize öncelik tanıyın. Önce ben demeye çalışıyorum. Bu balık yeni ayına ne kadar diyebiliriz gerçi tartışılır ama gerçeklerden uzaklaşmayın. Hayatı pembe gözlüklerle bakmayın. Ayaklarınız yere sağlam bassın. Size bir şeylerin teklifi geliyorsa bunları iyice bir araştırın, edin. Ardını artık arkasını iyice bir kontrol edin. Size gelen her teklifin üzerine balıklama atlamayın ondan sonra. Tam balık burcu bir yeni ay olduğu için. Çünkü bu Neptün aslında Neptün aslında sisli bir yolda yürüyormuşçasına bir efekt yaratır bize ister istemez ve yönümüzü bulmakta, yönümüzü yani ardımızı önümüzü görmekte bir parça zorlanabiliriz arkadaşlar. Hani bu sisin dağılmasına yaklaşık bir 7-8 gün var, bilginiz olsun. O yüzden de biraz daha böyle bütünde bir şey yakalamak yerine detaylara odaklanmak ve detaylardaki olası hataları görmek çok daha iyi olacaktır balık yeni ayla birlikte.
Kopya çekiyorum şu an ne olabilir diye. Şimdi bu yeni ayla birlikte başka neler olabilir? Dünya üzerinde özellikle tabii ki salgın hastalıkları aynı şekilde artabilir. Denizlerle ilgili problemler ortaya çıkabilir. Deniz kaynaklı depremler söz konusu olabilir. Sağlık sektörü, eczacılar, ondan sonra ilaçlar, bunlarla ilgili yeni bir takım böyle yapılanmalar, yeni ürünler ortaya çıkabilir. Bu yeni ayla birlikte veya yeni yaptırımlar da ortaya çıkabilir aynı şekilde. Su kaynakları, tüketilebilir su kaynakları, denizler, havzalar, göller, dereler. Hani bunlarla ilgili böyle çok da kötü olmayan gelişmeler söz konusu olabilir arkadaşlar. Fakat bir yandan da dolandırıcılık hikayeleri artabilir, bilginiz olsun. Hani özellikle kredi kartınızı falan kullanırken dikkatli olmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Kimlik bilgilerinizi öyle her yerde paylaşmamaya özen gösterin arkadaşlar. Özellikle deniz ürünlerinden kaynaklı hastalıklar bulaşabilir veya zehirlenme vakaları artabilir. Deniz ürünlerinden kaynaklı. Bilginiz olsun. Türkiye açısından baktığımız vakit ise bu birazcık daha dünya üzerindeki etkilerde. Hani Türkiye açısından baktığımız vakit ise burada birazcık da hani hafta boyunca biraz daha siyasi atmosferde gergin bir hava olacağını gösteriyor ki seçimlere doğru gidiyoruz. Çok da normal aslında. Ondan gösteriyor. Bu dönem özellikle siyasetçiler böyle şok edici, skandal, ani böyle açıklamalar yapabilirler ve şok etkisi yaratabilir bu açıklamalar toplum üzerinde özellikle. Uluslararası alanda ondan sonra gücümüzü ortaya koymamız gereken böyle çok sürpriz hamleler yapmamız gerekebilir. Bu önümüzdeki 8-9 gün içerisinde özellikle. Ondan sonra ve bu yani balık yeni ayı içerisinde özellikle sağ tarafın güç kazanacağını, sağ fikirlerin daha fazla güç kazanacağını açıkçası gösterir bu. Teknolojik veya bilimsel gelişmeler söz konusu olabilir ülkemiz içerisinde özellikle. Hava yolları ile ilgili böyle minik böyle bazı stresli durumlar söz konusu olabilir bir 7-8 günlük süreç içerisinde. Özellikle ülkenin sanatçıları, sahne alan kişilerle ilgili çok büyük skandal durumlar, haberler ortaya çıkabilir arkadaşlar. Ve partiler belli ki yeni vizyonlarını, yeni hedeflerini hafta boyunca anlatabilirler. Böyle çok böyle bu anlatacağı şeylerde çok şok etkisi yaratabilir. İşte bu yeni ay içerisindeki Neptün var. O yüzden de diyoruz ki hayallerinizi geniş tutun. Müthiş bir hayal gücü var çünkü Neptün var ondan sonra ve gerçekçi somut adımlar atmaya özen gösterin. Boş hayaller peşinde koşma. İzliyorum seni çünkü. Takip edeceğim. Öyle boş hayaller peşinde koşarsan çekeceğim elinden seni. Hadi benden şimdi bu kadar, görüşürüz. Bay bay.